Venezuela'da son günlerde yaşanan aşırı yağışlar sonucu oluşan sel ve su baskınlarında en az 20 kişi yaşamını yitirdi. 50 binden fazla afetzedenin olduğu ülkede 5 eyalette 90 günlük olağanüstü hal ilan edildi.
Quiero firmar el decreto de emergencia por 90 días
Aşırı yağışların yol açtığı doğal afetten dolayı Apure, Bolivar, Yaracuy, Zulia ve Merida eyaletlerinde 90 gün olağanüstü hal ilan eden kararnameyi imzalıyorum.
con motivo de las lluvias excedentes para todas las operaciones logísticas y financieras en el apoyo a estos estados.
Bu kararnameyle selden etkilenen eyaletler için gerekli olan lojistik ve mali yardım yapılacak.
Firmo el decreto de emergencia por 90 días.
Yağışların en etkili olduğu bölge metrekare başına 130 litre yağmurun düştüğü ülkenin kuzeybatısındaki Merida eyaleti oldu. Bölgede elektrik, su, telefon gibi hizmetler devre dışı kaldı, karayolu trafiğe kapandı. Sel felaketinin etkili olduğu yerlere havayolu ile acil olarak gıda, ilaç ve yatak gibi malzemeler ulaştırılmaya çalışılıyor. Afette en az 800 evin kısmen ya da tamamen yıkıldığı, çok miktardaki tarım arazisinin ve mahsulün zarar gördüğü bildiriliyor. Yağışların önümüzdeki haftada devam etmesi bekleniyor. Mustafa Özdemir, Amerika'nın Sesi, Caracas.